Ben senden ayrılmak istiyorum.
<laughs> Şaka yapıyorsun değil mi? Şaka yani bunların hepsi. Hatta kamera var herhalde etrafta.
Hayır, şaka yapmıyorum.
Bence şu an sen kendinde değilsin. Bir doktora görün. Bir an korktum. Bir an gerçekten Canan benden ayrıldı zannettim. Neyse ben hazırlanıp işe gideyim. Kanka nasılsın? Kötü görünüyorsun. Çok kötü bir rüya gördüm. Nasıl bir rüyaydı? Canan beni onların evinin oradaki bir restoranta davet etti. Sonrasında benden ayrıldı. Gerçekten korkunçmuş. Evet öyle.
Canan, beni neden çağırdın buraya apar topar? Kanka bak şimdi ben Can'dan ayrılmak istiyorum. Ee, ayrıl o zaman. Ama bir türlü söyleyemiyorum. E ne yapacağız? Can'a senin çalıştığın yere gelmesini söyleyeceğim. Sen Can'ı oyalamaya çalışacaksın. Onunla konuşacaksın ama konuşurken gülümseyeceksin. O da tam seninle konuşmaya başlamışken ben içeri gelip diyeceğim ki Can, her şey bitti. Bu şekilde de ben ayrılmış olacağım. Peki ne zaman? Yarın öğle arası. Tamam olur. Merhaba, ne istemiştiniz?
Bir kahve alacaktım.
Pardon, duyamadım.
Doğrusu bu güzelliğin karşısında bir şey istemek olmuyor.
Can, her şey bitti.
Ama Canan sen yanlış anladın.
Yanlış falan anlamadım Can.
Evet yanlış anlamadın Canan. Ben zaten senden ayrılmak istiyordum. Arkamdan koşan da yok. Yok geç kalmışım. Yok kulaklık niye takılı kalmış. Zaten baban izin vermiyor. E neyin derdi tasası bu? Arkadaşınla konuştuklarının hepsini de duydum zaten. Her şeyi anlattı senin arkadaşın bana. Bitti artık. Ben de seninle görüşmek istemiyorum.
Can, çok özür dilerim. Lütfen affet.
<laughs> Ne yapacağım ben?
Ya ağlayacaksan beni neden çağırdın Canan? Telefonda gel film izleyeceğiz diyorsun hem de ağlıyorsun. Olacak iş mi? Ben ağlamayayım da kimler ağlasın? Tamam bir şey olmaz. Sana erkek mi yok? Boş ver. Doğru be Zeynep. O ağlasın. Ben niye ağlıyorum? <laughs>
<laughs> Ne yapacağım ben? Of oğlum ya. Ağlama. Bak sen ağlıyorsun, benim de moralimi bozuyorsun. Bu kız nasıl bana oyun düzenledi ya? <laughs> Can, bak şimdi e-posta geldi. İş görüşmesine gitmen gerek. Ben acımdan ölüyorum, sen iş diyorsun. <laughs> Can, ben senin patronunum. İki saat sonra Jessica Hanım'la iş görüşmesine gitmen gerek. İsmi Jessica mı? Can, belki sıkı arkadaş olursunuz. Kral patron be.
Neyse, ben akşamki iş görüşmesine hazırlanayım. Oha ya, bu kadar şans olamaz.
Burada ne işin var? Utanmadan karşıma çıkmaya utanmıyor musun?
Lütfen affet beni Can. Lütfen.
Bir şartla affederim.